Arkadaşlar merhabalar, Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video, güzel bir video inşallah. Yapay zeka videolarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlere tanıtacağım web sitesi Leonardo EA web sitesi olacak. Bu sitede metinden görsele, görselden de videoya çevirebileceğiniz denemeler yapacağız. Değerli dostlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Günlük 150 krediniz var. Ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. 150 krediniz bitene kadar resimleri yapmaya devam edebilirsiniz. Şimdi daha önce yapılanlara şöyle bir göz atalım. Neler yapmışlar başka kullanıcılar. Bakın 10 numara şeyler yapılabiliyor. Evet. Şöyle bakalım. Evet, harika resimler gerçekten. Gördüğünüz gibi yapay zeka resmen birçok kişiyi işsiz bırakacak gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem şeyler yapılabiliyor. Sitesini tanıtmaya başlayalım. Öncelikle bugün benim 101 tane kredim kalmış. Nasıl yapacağız? Metinden resim çevirmeyi ben açtım. Öncelikle ChatGPT'den bir prompt oluşturacağım. İsterseniz siz herhangi bir şeyi buraya yazabilirsiniz. Ben ChatGPT'ye dedim ki metinden görsele çevireceğim tavşan için bana ilgi çekici bir prompt yazar mısın? İngilizce metin olsun dedim. O da bana sağ olsun güzel bir metin hazırladı. Şöyle ben onu bir kopyalayayım. Geldim şimdi. Buradan arkadaşlar şuradan tasarımınızı seçebilirsiniz. Leonardo bu preset kısmından nasıl bir tasarım yaptıracağınızı seçebiliyorsunuz. Bu da yeni gelmiş. Bu yoktu. Ben buradan 3D tasarım yaptıracağım. Concept Art diye bir seçeneği var. Bunu seçeceğim. Buradan stil seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda kaliteyi seçebiliyorsunuz. Buradan ölçüyü seçebiliyorsunuz ama size bazı ölçülerde izin vermiyor. Ücretli seçeneğine geçmeniz lazım. Buradan resim sayısı yine en düşük 4 seçtiriyor. 3, 2, 1'i seçemiyorsunuz. Oradan yine ücretli kısmından ancak bunları yapabiliyorsunuz. Şöyle aşağı inelim. Özel ayarlarda şuradan yine tasarımlarla alakalı nasıl olacağına dair yine tasarımlar seçebilirsiniz. Buradan şu SDXL'yi seçeceğim ben bu sefer. Evet, şimdi promptumu ayarlarımı yaptım. Şurayı bir kapatalım. Önce resmimizi metinden resme çevireceğim. Daha sonra da kalan kredime göre de oluşturmuş olduğum resmimi videoya çevireceğim arkadaşlar. Geldim, promptumu buraya yapıştırdım. Oluştur diyorum. Şurada bakın 101 kredim vardı. 87'ye düştü. Şimdi bana 4 tane metinden görseli çevirecek. Bakalım karşımıza nasıl bir sonuç çıkaracak yapay zeka. Biraz vakit alıyor. Evet. Modellerimiz geldi. Şimdi ben bu modeli bir de video dönüştüreceğim arkadaşlar. Buradan yine ana sayfaya geliyorum. Motion'a tıkladım. Buradan oluşturmuş olduğum resmimi seçeceğim. Bir tanesini hangisi olsun? Hadi şu olsun, kelebekli olan. Seçtim arkadaşlar. Kredim de az kaldı. Şimdi bunu Okey dedim. Evet. 25 kredim gidecek ben bu işlemi yaptıktan sonra. Arkadaşlar oluştur diyorum. Evet, şimdi resmimi videoya çeviriyor arkadaşlar. Kısa bir video. Bu şekilde animasyonlar kendinize yapabilir. Yapay zeka ile kanalınızda paylaşabilirsiniz. Hızlı bir şekilde büyümek isteyenler kanallarında bu şekilde videolar paylaşabilir. Kanalınız hızlı bir şekilde büyüdüğünü fark edeceksiniz. Denemek isteyenlere tavsiye ediyorum. Yine bu da biraz vakit alıyor ama evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi resmimizi animasyon video haline getirdik. Değerli dostlar, sizlere Leonardo AI sitesini tanıtmaya çalıştım. Eğer ücretli bir plana geçmek istiyorsanız onu da size gösterelim. Aylık ücretleri şu anki haliyle ücretsiz bir versiyonu kullanıyoruz. Günlük 150 kredi bana veriyormuş arkadaşlar. 10 dolar aylık geçerseniz 8500 size kredi veriyor. Aylık 8500 krediniz olacak. O da çok güzel bir rakam. Harika şeyler üretmek için bence gayet yeterli. Dileyen buna geçebilir. Ücretli planda bu şekilde. Evet arkadaşlar, sizlere Leonardo AI sitesini tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki yapay zeka videomuzda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Çok güzel site.